Merhaba. Sınavda çıkacağını öngördüğüm, sınav için olmasa bile severek dinleyeceğinizi umduğum metin üzerinden konu anlatımı serimizde bugün Rasim Özdenören'in Çözülme adlı hikayesi var. Modern Türk hikayeciliğinin önemli isimlerinden olan Rasim Özdenören, Çözülme'de kültürel sosyal değişimin bireyde ve ailede meydana getirdiği çelişkileri, bozulmaları inceler. Batılılaşmanın ailedeki çözülmeye neden olan etkilerini usta bir dille ve şairane bir anlatımla aktarır. Okuyucuya toplumu ve aile yapımızı oluşturan değerlerin insani ilişkilerde azalmasının çözülmeye neden olduğunu gösterir. Metinde geçen bazı kelime ve kelime grupları: dahil olmak, bir işe karışmış olmak, bir işte parmağı olmak, meczup, aklını yitirmiş kimse, deli, sayha, bağırış, çığlık, yekinmek, davranmak, olduğu yerden fırlamak, ayağa kalkmak, kalkmak için hareket etmek, kımıldamak. Çözülme. Şimdi sakinim. Öyle olmam gerek. Biraz daha durmalıyım. Çünkü ben bir şey yapmadım. Buna iyice inanmalıyım. İyice inanmalıyım. En son benim elimde değildi. Arabacı vurulduğunda da kimse beni orada görmedi. Daha sakin, daha sakin, daha sakin. İlkin kendime inandırmalıyım. Güneş pencerenin kirli, tozlu camlarından sabahın ilk ışıklarını yayıyordu boş odaya. Daha yarım mızrak boyu bile yükselmemişti. Odada mat, can sıkıcı, kuru bir aydınlık peydahlanmıştı. Genç adam Kerim yorganını sırtına vurmuş, yerden yapma yatağının içinde bağdaş kurmuş, avuçları çenesine, dirsekleri dizlerine dayalı taş bir heykel sessizliğinde düşünüyordu. Daha gün doğmadan yatağından doğrulmuş, biçimini hiç bozmadan hep o durumda kalmıştı. Arada bir anası odaya girip çıkıyor, odanın kapıya yakın köşesindeki gaz ocağına bir iki pompa vuruyor, üstündeki tarhana çorbasını pişirmeye uğraşıyordu. otuz beş yaşlarındaki meczup kız kardeşi pencerenin karşısındaki duvarın dibine oturmuş, boş, anlamsız gözlerle olup bitenleri ve olmayanları izliyordu. Gözünü boyuna bir o yana bir bu yana oynatarak. Durgun, küskün bir hava esiyordu odada. Yarım, belki bir saattir uyanık oldukları halde kimse bir ötekine tek bir laf etmemişti. Uğursuz bir şey bekleniyor gibiydi. Sükun sanki içlerinde bir dinamit örüyordu. Meczup kız Keriman şimdi duvarın oyuğundan çıkardığı üstü bezlerle sarılı bir çöpü tahtalığın üzerinde gezindiriyor. Ağzı bilinçsizce açık, ah, uh diye sesler boşaltıyordu Kerim'in sessizlik halkasına ve gaz ocağının harlı tısıltısına.
Daha sakin, daha sakin. Anam bana inanmıyor. İlkin kendimi inandırmalıyım. Acaba polis eve uğradı mı? Soramazsın ki. Vay domuz başım. Anası içeri girdi yeniden. Vay belalı başım. Düşüncesi kesildi. O anda da hiç beklemediği soruyu sordu anasına. Kahve var mı evde? Anası tencerenin kapağını kaldırırken. Zıkkım iç diye mırıldandı. Var bir pişirimlik. Anasının karşılığına şaşırmadı. Bir haberleşme kurabildiğine bilmeden sevindi bile. Ayak yolundan döndüğünde anası kahvesini yatağının başucuna koymuştu. Bu sefer yorganını sırtlamadan doncak bağdaş kurdu yatağına. Fincanını avucuyla kavrayarak ağır, dalgın höpürdetti kahvesini. Ne diyordum? Ha, polis. Bıçağın bana ait olduğunu kimse bilmiyor. Yani şimdilik. Anam şüpheleniyor. Gözünden bir şey kaçmıyor. Ama beni ele vermez. Zaten ben ne yaptım? Ben mi yaptım? Bacısı biçimsiz açılmış ağzıyla gülümsüyordu. Elindeki çöpü tahtaya sertçe vurmaya başladı. Kerim isteksiz bakışlarını o yana çevirdi. Bacısının çirkin denebilecek gülümsemesini görünce dalgın düşüncelerinden kurtulur gibi oldu. Kendini, yerini belirledi adeta. Birden açık, parlak bir gözle baktı bacısına. "İyi misin?" diye seslendi. Gıdıklanmış gibi güldü Keriman. Omuzlarını oynattı. Kardeşinden bir iltifat aldığını anlamıştı. Keyfinden bebek ağlaması gibi sesler çıkardı ağız boşluğundan. "Baba nasıl?" diye sordu Kerim. Keriman kıkırdadı. Elindeki çöpü kardeşinin üstüne fırlattı. Bu sıra anası gaz ocağını pompalarken başını omuzundan çevirdi. Kerim'e baktı. Yüzünde hiç de sevecen bir anlatım yoktu görünürde. "Baban mı?" diye sordu hırçınla. "Yeni mi aklına düştü?" Kerim aldığı çöpü emekleyerek kendisine doğru gelen bacısının önüne attı. "Yok" diye karşılık verdi anasına. "Hep aklımda ama sana bir şey sorulmuyor ki, surat ediyorsun." "Ederim elbet, seni doğuracağıma taş doğuraydım. Nedir bu hal ana sabahın köründe? Sen daha iyi biliyorsun. Duymadım belleme. Babana gelince ayağını çoktan çukura sokmuş o. Hiç umut yok muymuş?" Anası cevap vermedi. Güneş oldukça yükselmiş. Odayı iyice ışığa boğmuştu. Pencerenin perdesi olmadığından ışıklar bütün bolluğuyla dolduruyordu odayı. Nereden çıktığı anlaşılmayan sinekler vızıldamaya başlamıştı ışık çizgilerinin içinde. Kerim yatağın içinde belini doğrultmuş oturuyordu bu kez. Bileklerini dizlerinin üstünden sarkıtmıştı. Anasıyla bu sabah istediği konuşma ortamını kuramayacağını anlamıştı. Bir kez inandırabilirsem onu.
Benim bir şey yapmadığımı, elimi kana bulamadığımı, bütün inancı sarsılmış bana karşı. Babamı görmeliyim. Böyle bir günde. Bu üçüncü gün, belki dördüncü gün ki görmedim. Eve gelmedim. Allah kahretsin. Bir anda her şey mahvolabilir. İlkin Ragıp'ı görmeliyim. Hayır, daha önce babamı. Ragıp'ı sorguya çekmişlerdir bile belki. Ona gitmek tehlikeli olabilir. Polisler Şadi'nin ardından koşuyorlardı. Yakalamışlardır onu. Mutlaka yakalamışlardır. Bir haber, bir haber ama kimden? Yekindi birden. Yastığın üst yanından çekti pantolonunu ve hızla geçirdi bacaklarına. Anası çorba tenceresini indirmişti ocaktan. Kerim'in dışarı çıkmaya hazırlandığını görünce, "Baban kendinde değil," dedi değiştiremediği bir ses tonuyla. "Hele bir bakayım," dedi Kerim. Babası yan odada yatıyordu. Usulca itti babasının yattığı odanın kapısını. Babası ortalık yerde, yer yatağında, üstünde bir mitil, bütün bedeni bu mitilin altında derin derin soluklanarak yatıyordu. Hırıltıyla soluk alıp veriyordu. Yüzü tanınmayacak değin sararmış, avurtları çökmüş, elmacık kemikleri ise dışarı doğru fırlamıştı. Kapının ne açıldığını ne de ardından kapandığını duyacak halde değildi. Bir süre kapadığı kapının orta ayakta durup baktı babasının yüzüne. Bu denli değişme birden korkuttu Kerim'i. İnsan demek bu kadar değişebilir, bu kadar ufalabilirmiş. Bu benim babam, bana dayak atan, göz açtırmayan, öcünü alayım diye kapılara tarihler kazıyordum. Varıp başucuna çömeldi babasının. Baba, cevap yok. Omuzundan sarsmak istedi ama sadece dokunmakla yetindi. Babası hiç kımıldamadı. Açık, somurt bir ölüme terk edilmişti. Bir süre sessizce baktı bu ölümü bekleyen yüze. İçi tuhaf bir kaygıyla doldu. Ben ne yaptım? Ah dedi çılgın kafa. Ne yaptım? Ne düşündüğünü bilmiyordu. Sebepsiz bir pişmanlık duygusu, bir acıma hissi doldurmuştu içini. Baba. Aynı düzenli hareketsizlik sürdü babasının yüzünde. O yüzdeki derin oyuklara bakıyordu Kerim. Bana kötülük eden adam. Beni, bizi, evini terk edip kaçardı. Nereye gittiğini kimse bilmezdi. Hep öyle terk edilmiş büyüdük. Usul usul biz de evden kaçmaya alışarak, ne halt etmeye gittiğimizi bilmeyerek. Kanımız aynı. Para vermezdi bana. Vermek istemezdi. Herkesler simit alıp yerken okulda ben onlara bakardım. Acıkmamışsam bile acıkarak. Bir gece para aldım cebinden. Ertesi gün okulun ardındaki meydanda öteki çocuklarla kılıç çektik. Üttüm. Sonunda kovdular. Babamın yüzünden sonra bir baltaya sap olamadım ne ettimse. Hazır paraya alıştım. Hazır para harcamaya.
Bir baltaya sap olmadan da karın doyurmanın mümkün olduğunu, bunun gerçekten mümkün olduğunu öğrendim. Kimi şeyleri öğrenmek uzun sürmüyor. İnsan kimsenin yardımına muhtaç olmadan kendiliğinden öğreniyor içinde bulunduğu şartlarda nasıl yaşanılacağını. Anlaşılmaz bir düzen, bir mekanizma adeta. Aynı cins adamları bir araya getiriyor. Sonra ortak, doğal, beleş yaşama başlıyor. Alışıyorsun buna. Sınır tanımaz bir kaygısızlık duygusu. Ev gibi, aile gibi, kardeş gibi bir şeylerin hiç yokmuş gibiliği. Bunları öğrendiğimde çocuktum daha. Evden kaçıyordum sık sık. Elbet başım sıkışıyordu. Bir gün ve o gün eve dönünce ev dışında yaşamaya alıştığımdan mıdır? Gene kaçıyordum. Hep bu babamdı. Kendi açısından iyilik ediyorum sanıyordu bana. Oysa ben çoktandır onun kendi yolunu izlemeye başlamıştım bile. Bunu fark edememişti. Onun bu yenik düşkün durumu sevgi değilse bile alışılmadık bir acıma duygusu uyandırıyordu içimde. Şimdi yalnızca acıyorum ona. Kötü bir duyguyla acıyorum. Tıpkı bir kedi ölüsüne acır gibi. Dalgın yüzüne bakarken bir de aslında ne söyleyeceğini bilmemenin şaşkınlığıyla "Baba" diye seslendi Kerim son bir kez. Arkasından oda kapısının aralandığını duydu. Başını çevirmeden dinledi. "Adamı rahat bırak." Kerim o alıştığı biçimiyle döşeğine bağdaş kurup oturdu yeniden. İki kaşının arasındaki diklemesine çizgi yukarı doğru derinlemesine uzanıyordu. Anasının yüzüne bakmadan "Gece ben yokken kimse geldi mi bize?" diye sordu anasına. Anası duvardan bulaşık bezini alırken "Polis falan mı soruyorsun?" dedi. "Beni arayan oldu mu diye soruyorum," dedi Kerim. "Polis aramadı ama gelip haber verdiler. Arabacının vurulmasına senin adın da karışmış." "Adı karışmak başka, işin içinde olmak başka," dedi Kerim. "Doğru söyle," dedi anası. "Dahlim var mı bu işte?" "İlgim yok benim. Yalnız soran olursa o gece evde olduğumu söylersin." "O gece evde olmadığını herkes biliyor senin." "Gece yarısından önce evde olduğumu söylersin. Bu kurtarır mı seni?" "Hiçbir şey kurtaracak değil beni. İlgim olmayan bir işle yok yere başımın belaya girmesini istemiyorum. Hepsi bu." Keriman emekleyerek Kerim'in yanına kadar gelmişti. Elindeki çöple Kerim'in dizine yapıştırdı bir kez. Kıkırdadı. Kerim çöpü onun elinden alıp uzağa fırlattı. Keriman çöpün ardından oraya yöneldi. Anası küllü bezle bulaşıkları yıkarken söyleniyordu kendi kendine. "Ocağımızı başımıza yıktın. Bedenin devrilsin senin, emi."
Sonunda bulaşıkları yıkayıp bitirdi. Soğumuş çorba sahanını alıp odadan çıktı. Avluya bakan pencereden bir kayısı dalının uçları görünüyordu. Kerim dalgın, düşünüyordu. Önce iyi başlamıştı her şey. Sonra bu arabacı geldi. Kendisini daha önce Halil oralarda birkaç kez görmüştüm. Bizim buralara geleceğini aklımdan geçirmezdim. Sefer'in evine ilk girişimdi bu. Uzun tahta bir ev. Şehrin dışında oluşu da iyi. Güvenceli bir yer. Etrafı bahçeyle çevrili. Bu bahçeye girmek için derince bir hendeğin üstünden aşan tahta bir köprüden geçmek gerekiyor. Sefer'in evini Ragıp keşfetmiş. Hemen o gün gelip bize haber vermiş. Akşamına da biz oraya damlamıştık. Arabacı gelinceye değin her şey yolunda gidiyordu. Sonra arabacı da oyunumuza dahil oldu. Üç beş elde hepimizi soyup soğana çevirdi. Şadi en son şövalye yüzüğünü ortaya koydu. Arabacı onu da aldı. Ortaya koyacak başka bir şeyimiz kalmayınca arabacı savuşup gitti. Ardından az sonra da biz çıktık. Ortalık zifiri karanlıktı. Ay falan yoktu. Yemiş ağaçları sık bir kemerle kaplamıştı hendeğin kıyılarını. Ragıp, Şadi, ben. Üçümüz yolumuzu kestirmeye çalışarak arka arkaya yürüyorduk. Karşı tepelerden uzaktan gelen ışıklar patikanın kimi yerlerini soluk soluk aydınlatıyordu. Aşağıda dereden gür bir lağım suyu akıyor, ortalık ekşi ekşi kokuyordu. Patikada ıslaktı. Taşların arasından sular sızıyordu. Evler çok seyrekti. Hemen iki üç bahçe arasında, bazen daha uzun aralıklarla ancak bir ev yer alabiliyordu. Evlerden ışık gelmiyordu. Böyle ihtiyatla, acemice yürüyerek hendeğe geçip karşı kıyıya vardık. Oradan dağılacaktık. Tam o sırada Şadi sokağın öbür ucunda arabacıyı görmüş. Bize de işaret etti. Aklımızda bir şey yoktu. Arabacı orada bir şeyle oyalanıyordu. Az daha yaklaşınca arabasını bağladığı karanlık yerden çıkarmaya uğraştığını gördük. O da bizi görmüştü. Görür görmez de hemen elini çabuklaştırdı ve arabasını hızla çekerek üstüne atladı ve yolun yürüdüğümüz yönüne doğru atını kamçılamaya başladı. O anda Şadi nasıl oldu da anlamadım, davran ulan diye haykırarak arabacının ardından seyirtti. Aramızda ancak otuz kırk adımlık bir mesafe vardı. Araba daha hızını alamamıştı. Şadi bütün gücüyle koştu ve atı yularından yakaladı. Ragıp'la ben de o sıra yetişmiştik. Şadi sol eli atın yularında arabacıya paraları diye bağırdı. Arabacı siz kaybettiniz, çekin önümden diye öfkelendi.
Şadi üsteledi. Bunun üzerine arabacı bir kamçıyla Şadi'den savuşup kurtulmak istedi. Kamçı Şadi'nin suratına çarptı. Şadi kamçının acısıyla bir sıçrayışta arabanın üstüne çıktı. Arabacıya vurmak aklımdan geçmiyordu. Bıçak ortamın gereği olarak elimde duruyordu sanki. Şadi arabacıyı dirseklerinden kavrayarak bütün bedenini sarmış, sarsıyordu. Arabacı da boşta kalan eliyle kamçısının sapını Şadi'nin beline dürtüyordu. Ragıp birden kamçının önünde sallanan meşinini çekip kamçıyı arabacının elinden kurtardı. Şadi sökül, öldürürüm diye soluyordu. Elimdeki bıçağı gördü ve kaptı. Arabacının sırtına dayadı. Arada bir küfrediyor, en çok sökül diye bağırıyordu dil alışkanlığıyla. Arabacı daha bıçağın farkında değildi. Birden ulan hergeleler diye bir sayha kopardı ve Şadi'nin kollarından kurtuldu. Şadi ikinci kez arabacının beline saldırdı. Arabacı dirseklerini Şadi'nin omuzunun hizasına kaldırmış, oradan vuruyordu. Arabacı birden aman anam yandım diye haykırdı ve arabanın içine yığıldı. Ben de arabanın üstündeydim. Arabacının yıkıldığını görünce yere atladım. Şadi çabuk bir hareketle arabacının ceplerini karıştırdı. Bulabildiği paraları alıp kendi cebine koydu. Şimdi yere atladı. Haydin tez diye fısıldadı adeta. Olanları daha aklıma yerleştirememiş tereddütle dururken Şadi tez haydin diye acele ediyor. Fakat kendisi de şaşırmış yerinden kımıldayamıyordu. Birden bıçak diye seslendim. Şadi gördü. Arabacı ıhladı, titredi ve birden gevşedi. Şadi elindeki bıçağı hendekten aşağı doğru attı ve o anda üçümüz birden şehre doğru koşmaya başladık. Sokakların birleştiği bir kavşağa gelince Şadi ayrılalım düşüncesinde bulundu. O zaman üçümüz üç ayrı yoldan daldık. Şehrin bu kesimlerini bütün çıkar ve çıkmaz sokaklarıyla gayet iyi biliyordum. Daha sokağı ortalamamıştım ki gerilerden bekçi düdüklerinin sesini işittim. Acele ederek, terleyerek bütün ara sokakları, kaçak sokakları vurup evi buldum. Şimdi birbirimizden haberimiz yok. Daha doğrusu benim onlardan haberim yok. Yakalandılar mı bilmiyorum. Ama sakin olmalıyım. Daha sakin. Daha sakin. Daha sakin. Rasim Özdenören. Çözülme. Rasim Özdenören, hikaye ve deneme yazarıdır. bin dokuz yüz kırkta Kahramanmaraş'ta doğmuş, İstanbul Üniversitesi Gazetecilik Enstitüsü'nü bitirmiştir. Devlet Planlama Teşkilatı'nda uzman olarak çalışmıştır. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Kültür Bakanlığı Bakanlık Müşavirliği görevine gelmiş, aynı bakanlıkta bir yıl daha müfettişlik yapmıştır. bin dokuz yüz yetmiş sekizde istifa ederek ayrıldığı devlet memurluğuna bir süre sonra tekrar dönmüştür. Çok Sesli Bir Ölüm ve Çözülme adlı hikayeleri ayrıca televizyon filmi yapılmış. Bunlardan Çok Sesli Bir Ölüm Uluslararası bin dokuz yüz yetmiş yedi Altın Prag T V Filmleri Festivali'nde jüri özel ödülü almıştır. Eserleri: Hikayeleri Çarpılmışlar, Çözülme, Çok Sesli Bir Ölüm, Hastalar ve Işıklar, Denize Açılan Kapı, Toz, Ansızın Yola Çıkmak. Romanı Gül Yetiştiren Adam, denemeleri, Yeni Dünya Düzeninin Sefaleti, Ruhun Malzemeleri, Ben ve Hayat ve Ölüm, Yeniden İnanmak, Aşkın Diyalektiği, Eşikte Duran İnsan, Yazı, İmge ve Gerçeklik, Hışırtı, İki Dünya, Kafa Karıştıran Kelimeler, Müslümanca Yaşamak, Yaşadığımız Günler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.